Babacım merhaba. Yine içimden geldi ama tabii öbür taraftan da eee, bir şeyler söylemek istedim biliyorsun. Çok konuşabilen bir adam değilim yani. Beceremiyorum yani konuşmayı. Cumartesi günü eee, ayın on altısıydı sanıyorum. on altı Ocak iki bin yirmi bir. Sen yine benim telefonumu eline aldın. Araba yarışı oynuyorsun. Telefonumu elinden düşürdün. Telefonumun arkası kırıldı. Sonra aradan biraz zaman geçti. Ben seninle bu konuyla alakalı seni yanıma çağırdım. Biraz eee, sert konuştum tabii seninle. Ben seninle konuşurken eee, senin o bana masum gözlerle bakışın, gözlerinin dolması, yaptığın hatanın farkında ol, olmanın vermiş olduğu mahcuplukla bana bakman, ben sana bir şeyler anlatıyorum, sen de bana bakıyorsun ama yemin ediyorum e, hani senin o durumundan dolayı ben bir üzüldüm. Ya birazcık daha devam etseydim konuşmaya seninle beraber ben de ağlayacaktım. Seninle beraber derken senin gözlerin doldu, ağladın, ağlayacaksın. Ben de seninle beraber sen ağlasaydın ağlardım herhalde. Herhalde değil, kesin. Çünkü yaptığının farkındasın. Ben de seni uyarıyorum. Canın sağ olsun tabii ki, çok önemli değil. Sana dedim ki sadece dikkatsiz olduğun için bu hatayı yaptın. Dikkatli olsaydın bunu yapmazdın. Çünkü sen çok akıllı ve zeki bir çocuksun. İstediğin her zaman istediğin her şeyi becerebilecek kafaya, beyne sahip olan bir çocuksun. O aklıma geldi. Senin o gözlerinin dolmuş olduğu an yine tekrar benim aklıma geldi ve yani üzüldüm. Babalık böyle garip bir duygu ve his aklıma geldi ve e, bununla alakalı küçücük bir video çekmek istedim sana ki ana olarak kalsın. Çünkü böyle şeyler konuşulmuyor ya da konuşuluyor, unutuluyor ya da e, zamanında konuşulmadığı için çok anlamlı olmayabiliyor bazen. Seni çok seviyorum oğlum. Anneni de çok seviyorum bu arada. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.